Arkadaşlar bugün <clears throat> sizlerle birlikte animasyon nasıl yapılır videosunu çekeceğiz. Animasyon nasıl yapılır diyorsanız, yani benim yaptığım animasyonlar Filika Clip'ten yapıyorum. <clears throat> Videonun sonunda sizin fot- fotoğrafını belki gösteririm. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar kendinize yeni animasyon oluşturmanız için şuraya tıklayıp fot- kendi şey fotoğraflarınızı ayarlayabilir, şey yapabilirsiniz. Kendi illa fotoğrafınızı katmanız gerekmiyor. Ama ben normal beyaz ekran seçiyorum. Çünkü beyaz ekran daha iyi oluyor. Arkadaşlar kendi animasyonlarınızı yapıp insanlara da sunabiliyorsunuz. Çok harika bir şey. Evet arkadaşlar, buraya Namık Dayı Dayı. Arkadaşlar hemen yazacağım. Namık Dayı mı olsun, animasyon o zaman. Animasyon. U. Namık Dayı animasyonunu yapacağız. Aslında Namık Dayı'nın ne gerek var ki? Arkadaşlar yürüyen bir çöp adam çizelim. Bakın şu yolda bir yürüyen çöp adam olsun. Bence. Ama bence direkt ışınlanmış gibi gözüküyor. Bence saçma olur. Arkadaşlar bence şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın o kadar o kadar sizin için uğraşıyoruz. Hala abone, alttan abone olup like atıp bildirimleri açmıyorsunuz. Bir de arkadaşlar yedi abone olmuşuz. Ben onu hiç fark etmemiştim. Bayağıdır video çektiğim için video hayır, hiç YouTube'a bakmıyordum. Video yollayıp direkt dinlenmeye başlıyordum. Arkadaşlar YouTube'a baktım, yedi abone olmuşuz. Bir de birisi benden Brawl Stars oynamamı istemiş. Tamam. Yorumuna kalp attım. Şimdi hmm, animasyonumuz için e, şöyle bir şey yapalım. Bu çöp adamın kafası olsun. Biraz uzatalım bence. Böyle ve hayır olmadı. Böyle şöyle. Arkadaşlar bence çok kötü oldu. Size göre nasılsa bir şey size göredir. Neyse böyle olsun bakalım. Sonic gibi, hani Sonic'in böyle şey olmaz. Neyse kafam var. Arkadaşlar e, bu şey videosunda çok güzel şeyler yapacağız. Harika olacak bence.
Arkadaşlar bir de e, yorumların neden neler sebebiyle çalışmadığını anladım. Bir videomda yorumlar açılana kadar şey yapacağız dedim ya topluluktan. Bir de arkadaşlar topluluğum, topluluğumuz açıldı. Topluluktan hiçbir şey yapmıyorsunuz. Benim Iron Man kostümüm falan var. Onları da şey yapabilirsiniz. Bakıp göre bakabilirsiniz. Benim ve kardeşim yani Kemal yedi yüz otuz üç. Kemal yedi yüz otuz üç deyince çok kızıyor ama neyse. Ona Kemal yedi yüz otuz üç demem, demeyelim, şeyde Enderman Kral adını kattık kendimize. Neyse ben artık ona Enderman Kral diyeceğim. Evet, Enderman Kral yani Kemal yedi yüz otuz üç. Hmm, neyse. Bir de arkadaşlar toplulukta benim ve kardeşimin fotoğrafları var. Eski kanalımızın eski fotoğrafı var. Google'dan almıştım. Oraya yazıyor zaten. Arkadaşlar topluluktan hiçbir şey hiçbir şey, bir şey yapmıyorsunuz. Bir de abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. mister Demir var. mister Demir like atar. Onu seviyorum zaten. mister Demir şu an bu videoyu seyrediyorsan e, sana like atıyorum. Abone oluyorum. Zaten abone olmuşum ama neyse. mister Demir'i o kadar seviyorum ki. Hmm, kim mister Demir tanıyorsa neyse. Arkadaşlar böyle bir çöp adam çizdik bence oldu. Şöyle ellerini yapalım. Çok savruluyor gibi. Uuu. Arkadaşlar bence bu çok kötü oldu ama neyse sizin için bir şey olmaz. Bence şuraya başka şeyler çizeceğim böyle. Şöyle. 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 Bir de arkadaşlar animasyonlarımız çok kısa biliyorum. Ama ne yapalım arkadaşlar, bir saat sürüyor bir tanesini çizmek. Ve çok zor oluyor. Bir de arkadaşlar yeni bölümler çıkacak. Onlar hakkında, o video hakkında, animasyonun hakkında. Arkadaşlar buradan renkleri seçebiliyoruz. Evet, başka neler yapacağız? Arkadaşlar bununla şey yapabiliriz. Böylece tıkladığımıza bak. Tıklıyorum. Tıklayacağım. Arkadaşlar bence Roblox'taki neon blok çizelim. Bir zaman canımızı götürüp öldürdüğümüz öldür, ölüyoruz. Bir de arkadaşlar Roblox videosu çekemediğim için özür diliyorum. Roblox'un video çekince kasmaya başlıyor. Bakın tıkladım. Her tarafı kaplı. Ama kalemle kaplamıyor. Anlamadım neden ama neyse. Ama öyle çok rahat oluyor. Sizin işinizi daha çok kolaylaştırıyor. Mesela bir saat falan boyamanız gerekecek. O bir tıklayışta direkt her tarafı boya yapıyor. Bence mantıklı bir şey.
Evet arkadaşlar, böyle böyle yapalım. Çizelim. Arkadaşlar biliyorum berbat çizdim ama bir şey olmaz. Ne olmuş yani? Sonuçta bir e, video çekiyoruz. Yani bunu animasyon direkt yapacağız değil yani. Arkadaşlar bu animasyonlar çok çok güzel ve harika olmasını istiyorsanız arkadaşlar bir de çok uğraşıyoruz videolara. Emek. Bir de arkadaşlar e, bence güzel oluyor. E, şöyle çöp adamımızı çizelim. Arkadaşlar bayağıdır şey yaptığım için yoruldum. Arkadaşlar çöp adamın kafasını çiziyoruz. Baksanıza basıyor ve deliriyor. Çok garip oldu baksana. Uuu. Etrafa savruluyor. Evet arkadaşlar. Ee, çok oldu. Bence buna onaylamalıyız. Arkadaşlar bu videoya, bu animasyona kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela üç mü dört, beş puan beşe kadar olur. Mesela bir, iki, üç, dört, beş. beşinci puan. Arkadaşlar gelin şu tüneli de renklendirelim. Böyle soluk soluk kal. Aa, çok büyükmüş. Böyle soluk soluk kalmasın. Arkadaşlar böyle boyayacağız. Kırmızıya boyayacağım. Kırmızı olsun ne olacak? <coughs> Arkadaşlar böyle boyayı bas. Aa, arkadaşlar şey delik var. Deliği görmemiştim. Şöyle boyayalım. Şimdi oldu. Bakın. Bu böyle böyle olsun. <laughs> Biraz garip. Aa, yanlışlıkla tıkladım. Başlatıyorum. Bakın direkt hop diye oluyor. Uzaktan nasıl? Çok değişik gözüküyor. Baksana adam hem deliriyor. Bir de şuradan mağara şey oluyor. Tünel işte. Şöyle çöp adam yanlışlıkla şey oldu. Kalemi alalım. Çöp adamı ne yapsak ki? Arkadaşlar çok değişik oldu bir anima, çok değişik bir animasyon oldu. Aa, yanlışlıkla şeyi siliyormuş. Arkadaşlar animasyonumuzu sildim. Neyse geriden yapabilirim. Şuradaki küçük noktadan ne olacak ki? Ben şunu silerim. Sildim. Şöyle etrafı silelim, belki bir şeyler kalmıştır. <clears throat> Silelim, animasyonlarımıza değmesin. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzun da ee, ne yapalım? Arkadaşlar sonuna gelmeyelim, tamam. Sonuna gelecektim ama neyse. Arkadaşlar. Evet, bakın bu benim Minecraft animasyonumdu. <clears throat> Düzenlememizi istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açın. Ve de çok güzel. Evet. Arkadaşlar bence Flickr Clip çok iyi bir uygulama. <clears throat> Yani yetenekliyseniz videolarınız harika olur. Evet. Bakın da burada zıplayan bir şey var. Bunu ben yapmadım. <clears throat> Çizimim o kadar da iyi değil. Yanlışlıkla yeni sayfa oluşturdum. Bakalım ne olacak. Uhu, güzel ses var. Ben böyle sesler yaratamıyorum. <clears throat> Arkadaşlar bence iyi. İyi gidiyor yani. Baksanıza çok güzel olmamış. Diğer diğer şey, şey animasyona bakın. Direkt Flickr Clip size bu animasyonları veriyor. Baksanıza çok güzel ses yok mu? Wow. Arkadaşlar çok iyi olmuş. Başka animasyon yok. İki animasyon tek vardı. Bu bizim şey Minecraft videomuzdu. Kardeşimle hazırladık diyecektim de ben tek. Bazılarını kardeşim çizdi. Bazılarını ben çizdim. Yani kardeşim Kemal, Yusuf Kemal. Bizim Kemal. Arkadaşlar bakın deniz yükselip bana Minecraft yazısı geliyor. Evet arkadaşlar, galiba bu videonun sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bye.